Selamünaleyküm sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki bir çekmece videomda bazı arkadaşlar çekmecenin nasıl yapıldığının videosunu da çek demişlerdi. Çekmeceleri nasıl yapıyoruz, nasıl ölçü çıkarıyoruz, bununla ilgili bir video paylaşmak istedim sizlerle. Çekmece yapacağımız gardırop bu. Çekmece yapacağımız bölüm de burası. Şimdi ölçüsünü çıkaralım arkadaşlar. Burayı ölçüyoruz. Yerimiz kaçmış? yetmiş yedi nokta yedi. Yükseklikte kırk yedi. Şimdi arkadaşlar ölçümüz yetmiş yedi nokta yediye kırk yedi. Ee, çekmece ölçülerimizi çıkartalım şimdi. yetmiş yedi nokta yedi yetmiş yedi nokta yedi eksi bir santim çekmece boşluğu bırakıyoruz tandem raylar için arkadaşlar. Eksi bir yetmiş altı nokta yedi eksi üç nokta altı çekmecenin yan parçalarını düşüyoruz. yetmiş üç nokta bir arkadaşlar. yetmiş üç nokta bir çarpı çekmecelerin derinliklerini on beş santim yaparsak yeterli arkadaşlar. Yerimiz kırk yedi olduğu için on beş on beş otuz yapıyor. Alt, orta ve üstlere bir boşluk bırakmamız gerekiyor. on beş santim yeterli olur. Onun için şimdi çekmecelerimiz on beş santim olacak derinliği arkadaşlar. on beş eksi çekmecenin altında bir santim tırnak bırakmamız gerekiyor. Eksi bir santimi düşüyoruz. on dört santim eksi bir de sekiz milim arkalık payı var. Eksi sıfır nokta sekizde onu düşüyoruz. on üç nokta iki. Arkadaşlar on üç nokta iki yapıyoruz. dört adet. iki tane çekmecemiz olduğu için dört adet parça. Bir de çekmecelerin derinliğini elli santim yapıyoruz. Dolabımız elli beş olduğu için arkalık payını da düşünce elli dört falan kalıyor. Çekmeceyi elli yapıyoruz o yüzden. elli santim çekmecenin e, yan parçalarını normalde tandem raylarda bir santim kısa yapmak gerekiyor yan parçaları. kırk dokuz olması gerekiyor ama ben çekmecelerin arkasına delik açmak yerine sekiz milim parçayı bir santim taşırıyorum. Çekmece raylarının tırnaklarını o çıkıntıya takıyorum. Delik delmeyle uğraşmamış oluyorum. Daha sağlıklı oluyor. O yüzden kırk sekiz santim yapıyorum çekmecelerin derinliğini. Çarpı on beş santimde derinliğini yapıyorum. dört adet de ondan keseceğiz.
Bu şekilde çekmecelerimiz hazır olacak. Evet, şimdi çekmeceleri kesmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, çıkardığımız ölçülere göre çekmecelerimizin parçalarını kestim. Şimdi çekmecelerimizin yan parçalarına kanal açacağım. sekiz milim alt tablaların oturacağı kanalları açacağım. Şimdi arkadaşlar makinamıza sekiz milim kanal açmak için şu tepsimizi takıyorum. Ondan sonra kanallarını açacağım. Tam bir santim yapıyoruz alttaki kanalı. Evet, yüksekliğini de ayarlayalım. Yüksekliğini de on dört milime ayarlıyorum. Evet, bu şekilde çekmece kanallarımızı da açtık. Şimdi çekmeceleri topluyoruz. Önce yan parçalara avşa açıyorum. Vidaların kafalarının oturacağı yerlere avşa açmak gerekiyor. Yoksa vidalar dışarıda kalıyor. Evet. Bir de arkadaşlar M D F'yi vidalıyorken üç milim uçla delmek gerekiyor. Delmeden vidalanınca M D F çatlama yapıyor ve sağlıksız oluyor. Vida iyi tutmuyor. Onun için üç milim uçla delmek gerekiyor.
Evet arkadaşlar, çekmecemizi bu şekilde topladık. Şimdi bu kanallara göre sekiz milim parçamızı keseceğiz, yerine takacağız ve ondan sonra da raylarını takacağız. Burada dikkat etmemiz gereken şey, çekmecenin derinliğini kırk sekiz yapmıştık. Arkalığını kırk dokuz santim keseceğiz. bir santim dışarıya taşıyacağız. Ee, takacağımız rayın tırnağının oturması için buradan bir santim çıkıntı vermemiz gerekiyor. Bu şekilde keseceğiz ve rayları yerine oturtacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sekiz milim parçalarımızı da kestik. Bunları yerlerine takacağız ve çekmecelerimiz hazır olmuş olacak. Şu anda tek elle takamıyorum. Şöyle bırakayım. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle yandan bir bakalım. Ön taraftan düz olacak şekilde sekiz milim parçayı vidalıyoruz. Arka taraftan bir santim çıkacak şekilde vidalıyoruz. Evet, rayla uygulamalı da göstereyim arkadaşlar. Ray bu şekilde oturuyor. Evet, şöyle ray bu kanala geliyor, oturuyor ve delik delmeye gerek kalmıyor. Ben bu şekilde yapıyorum çekmeceleri. Şu tırnaklarımızı da buralara vidalıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Çekmeceler bu şekilde hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Rayların takılma sistemini de önceki videomda göstermiştim. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi çekmeceler bu şekilde hazır. Rayların nasıl takıldığını da bir önceki videomda göstermiştim. Oradan bakabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bu arada hayırlı bayramlar, bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.